Selamun aleyküm Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kardeşim dediği güzel insan. Allahu Teala Celle Celaluhu yarın huzuru mahşerde bize soracak. Ey kulum, sana bir zaman verdim, hayat verdim. Bunu nasıl değerlendirdin? Bu sohbeti dinlemek dahi oradaki soruya cevap hazırlamaktır. Muhterem Müslümanlar, hicretin on birinci senesindeydi. Cebrail aleyhisselam bu sene geldiğinde sevgili Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama Kur'an-ı Kerim'i iki defa baştan sona okudu. Halbuki daha önceki yıllarda Kur'an-ı Kerim'i bir defa okumuştu. Serveri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cebrail aleyhisselamın en son tebliğ ettiği ayeti kerimede buyuruldu ki Allahu Teala'nın yardımı ve zafer günü gelip insanların Allahu Teala'nın dinine, İslamiyet'e akın akın girdiklerini görünce Rabbini hamd ile tesbih et. Ondan af dile, çünkü o tövbeleri daima kabul eder. Mealindeki Nasr suresini dinledikten sonra Efendimiz şöyle buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Cebrail, içimden ölümümün yaklaştığını duyuyorum buyurdu. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam şu ayeti kerimeyi okudu. Mealen Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Ahiret sizin için dünyadan daha hayırlıdır. Rabbin sana razı oldum deyinceye kadar her istediğini verecektir. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o gün öğle namazı için bütün ashab-ı kiramı mescitte toplanmasını emir buyurdu. Çok kalabalık olup iğne atsan yere düşmeyecek kadar kalabalık bir cemaatti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öğlen namazını kıldırıp bir hutbe irat ettiler. Bu hutbe öyle derin bir hutbeydi ki, öyle kalplere hüzün verdi ki, gözlerden yaş boşalmıştı, yürekler dolmuştu. Daha şimdiden kalplere hasret ateşi düşmüştü. Daha sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey insanlar! Sizin peygamberiniz olarak beni nasıl buldunuz buyurunca ashab-ı kiram efendilerimiz hep bir ağızdan dediler ki, Ya Resulallah, Allahu Teala sana bizim tarafımızdan bol bol ihsanlar buyursun. Sen bizim için çok şefkatli bir baba, nasihatte bulunan şefkatli bir kardeş gibiydin. Allahu Teala'nın sana lütfettiği peygamberlik vazifesini yerine getirdin. Allahu Teala'dan gelen vahiyleri bizlere ulaştırdın. Rabbinin yoluna, İslam'a, hikmet ile, güzel nasihat ile davet edip çağırdın. Allahu Teala sana en güzel, en yüksek karşılıklar versin dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey müminler! Allah aşkına kimin bende bir hakkı varsa kalksın gelsin, kıyametten önce hakkını alsın buyurdu.
Bunun üzerine fakat hiç kimse hakkını almak için öne çıkmadı, ayağa kalkmadı, hiç kimse hak talep etmedi. Ve büyük bir sessizlik oldu mescitte. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikinci kez şöyle buyurdu. Hakkı olan gelsin alsın buyurdu. Ortam o kadar sessizlik olmuştu ki, o kadar sessizliğe bürünmüştü ki uzaktan deve, kuş, keçi sesleri mescide gelmeye başladı. Ve üçüncü defa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın adını anarak şöyle buyurdu. Hakkı olan gelsin alsın buyurdu. Bu sefer sanki uzaktan uzağa gelen devenin, keçinin, kuşların sesi onlar da kesilmişti. Sanki Medine Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ı dinliyordu. Mescitte çıt ses çıkmıyordu. Herkes sanki don olmuştu. Bunun üzerine ashab-ı kiramdan pir-i fani olan Hazreti Ukkaşe radıyallahu anh ayağa kalktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna vardı. Sonra dedi ki, anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Tebuk gazasında seninle beraberdim. Tebuk'ten ayrıldığımız sıra benim devemle sizinki yan yana gelmişlerdi. Ben devemden inip sana yaklaştım. Maksadım senin mübarek vücudunu öpmekti. O zaman kamçı ile sırtıma vurmuştunuz. Niçin vurduğunuzu bilmiyorum dedi. Muhterem kardeşlerim, bir parantez açmam gerekiyor. Alimlerimiz der ki Hazreti Ukkaşe radıyallahu anh'ın bu mevzudan dolayı bir hak olursa mahşerde helalleşme olmadan bu dünyada helallik alması için hak talep etmiştir. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi çok sevdiğinden dolayı mahşerde bir helallik konusu yaşanmamasıydı niyeti. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ya Ukkaşe, Allahu Teala seni Resulünün kasten vurmasından muhafaza eylesin buyurdu. Ve şöyle buyurdu. Ya Bilal, kızım Fatma'nın evine git, o kamçıyı bana getir diye emretti. Hazreti Bilal radıyallahu anh mescitten çıkmak istedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kısas yapılacaktı. Elini başına koymuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kısas yapacak olduğu sopayı, o kamçıyı getirmesini emir buyurmuştu. Ve Hazreti Bilal Efendimiz de büyük bir mahcubiyet içinde kalmıştı ve hayretler içerisinde kalktı, mescitten gitti dışarı. Hazreti Bilal radıyallahu anh eve varınca kapıyı çaldı. Şaşkınlık ve büyük bir mahcubiyet içinde şöyle buyurdu. Ey Resulullah'ın kerimesi, bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kamçısını ver dedi. Hazreti Fatıma annemiz, validemiz dedi ki, ya Bilal dedi, şimdi ne hac zamanı, ne gaza zamanı, ne savaş zamanı. Babam kamçıyı ne yapacak diye sordu. Hazreti Bilal radıyallahu anh dedi ki, ey Fatma dedi, haberin yok mu dedi. Resulullah onunla kısas yapacak dedi.
Fatıma annemiz dedi ki, ya Bilal dedi, Resulullah'tan kısas ile hakkını almaya kimin gönlü razı olur dedi. Madem ki istedi vereyim. Fakat Hasan ve Hüseyin'e söyle, hakkını kim alacaksa kısası kendilerine yaptırsınlar. O zat hakkını ondan alsın. Sakın Resulullah'a kısas yaptırmasınlar diye Hazreti Bilal'e sıkı sıkı tembih etti. Hazreti Bilal radıyallahu anh mescide geldi ve kamçıyı Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme büyük bir mahcubiyet içinde verdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de o kamçıyı Hazreti Ukkaşe radıyallahu anh'a verdi. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer durumu görünce dediler ki, ey Ukkaşe, işte biz yanındayız. Hakkını bizden al. Ne olur Resulullah'tan alma diye yalvardılar. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'e şöyle buyurdu. Ya Ebu Bekir, sen bırak, çekil aradan. Ey Ömer, haydi sen de çekil aradan dedi. Allahu Teala sizin yüksek derecenizi bilmektedir buyurdu. Sonra Hazreti Ali keramallahu veçhe ayağa kalktı ve şöyle buyurdu. Ey Ukkaşe, Resulullah'a vurmana gönlüm razı olmuyor. İşte sırtım, işte karnım. Gel hakkını benden al. İstediğin kadar vur, yüz kere vur, bin kere vur. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dokunma deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Ali, sen de otur. Allahu Teala senin de yüksek mertebeni, durumunu bilmektedir buyurdu. Bu defa Hazreti Hasan ve Hüseyin ayağa kalktılar ve şöyle buyurdular. Ey Ukkaşe, sen de biliyorsun ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin torunlarıyız. Onun için bize kısas Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kısas demektir. Hakkını bizden al, ne olur Resulullah'a vurma deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hasan ve Hüseyin'e şöyle buyurdular. Siz de oturunuz ey iki gözümün neşeleri buyurdular. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ey Ukkaşe gel vur buyurdular. Mescitte soğuk rüzgarlar esiyordu. Herkesin kanı donmuştu. Ukkaşe radıyallahu anh dedi ki, ya Resulallah dedi, sen bana vurduğun zaman benim vücudum açıktı deyince sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sırtını açtı. Bu sırada ashab-ı kiram efendilerimiz manzaraya şahit olamayıp nasıl ağlamaya başladılar, hıçkırığa boğuldular ve dediler ki, ey Ukkaşe, Resulullah'ın mübarek sırtına vuracak mısın dediler. Herkes üzüntü içinde bekliyorlardı. Hazreti Ukkaşe radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sırtındaki peygamberlik mührünü görünce birdenbire anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Hakkını almak için senin o mübarek sırtına vurmaya karşı kısas yapmaya kimin gücü yeter? Buna kim cesaret edebilir diyerek kainatın sultanının mübarek mührü nübüvvetini öp, öpmeye başladı.
Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona buyurdular ki, hayır, ya vuracaksın ya da affedeceksin buyurunca Ukkaşe Hazretleri şöyle buyurdu. Canım sana feda olsun ya Resulallah. Affettim. Acaba Allahu Teala da beni kıyamet gününde affeder mi dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona olan sevgi, aşk, muhabbetinden dolayı Efendimiz de şöyle buyurdu. Kim benim cennetteki arkadaşımı görmek isterse bu pir-i faniye, yani bu ihtiyara baksın buyurdular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek sözünü duyan sahabe efendilerimiz hemen ayağa kalkıp Ukkaşe radıyallahu anh'ın iki kaşı arasından öpmeye başladılar. Ve hepsi de mutlu oldular ve şöyle dediler. Ey Ukkaşe, Resulullah ile beraber olmanın hürmetine cennette yüksek derecelere kavuştun. Bu şekilde Ukkaşe'yi müjdeliyorlardı kardeşlerim. Selam olsun Hazreti Ukkaşe radıyallahu anh'a. Selam olsun Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabına, ailesine, o yolda, o istikamette olan o güzel kardeşlerimize. Muhterem Müslümanlar, namazlarımızda, abdestlerimizde, tadil erkanımızda, kıraatimizde eksiklerimiz olabilir. Ama eksiğimiz kalbimizde olmasın kardeşlerim. Muhabbetimizde olmasın, sevgimizde olmasın. Kalp Allahu Teala'nın nazargahıdır kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bağlantı kurulan yerdir. Eğer bu kalbin içinde kadın, kız, madde, para, arazi, tarla, dünya sevgisi varsa buraya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi yerleşmez. Allahu Teala'nın aşkı yerleşmez, yerleşmez kardeşlerim. O yüzden her zaman duamız şöyle olsun. Ya Rabbi, dünya sevgisini kalbimizden al ya Rabbi. Zerre kadar dünya sevgisini kalbimizde bırakma. Ama Allah'ım ellerimizden alma. Alıp da bizi kimseye muhtaç etme ya Rabbi diye dua etmemiz gerekiyor kardeşlerim. Sizleri emanetleri zayi etmeyen Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve Allah Celle Celaluhu'na emanet ediyorum. Zikirle kalın, salavatla kalın. Sizler zikre ve salavata önem verdikçe Allahu Teala da size çok önem verecektir kardeşlerim. En büyük düşman gaflettir. Allahu Teala'yı unutmaktır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.